Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Aman iyi olun, hem de çok iyi olun. Bu videomuzun konusu geri dönüşüm. Hazır mısınız? E neyi bekliyoruz madem? Hadi başlayalım. Sevgili çocuklar, doğayı ve çevreyi korumanın yollarından birinin de geri dönüşüme uygun ürünler kullanmak olduğunu öğrenmiştik. Şimdi de hangi maddelerin geri dönüşüme uygun olduğunu ve bunları geri dönüşüme kazandırmak için neler yapmamız gerektiğini öğrenelim. Kağıtla başlayalım. Sevgili çocuklar, kağıt geri dönüşüme en uygun maddelerden biridir. Eski gazeteler, çözülmüş testler, yıpranmış kitaplar, karton kutular gibi kağıt malzemeler geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Günlük hayatımızda en çok kullandığımız maddelerden biri plastiktir. Plastik doğada çok uzun sürede yok olduğu için doğaya çok zarar verir. Bu nedenle plastik ürünleri mümkün olduğunca az kullanmalı ve kullandıktan sonra mutlaka geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Geri dönüşüme uygun bir diğer madde de camdır. Cam atıklarımızı hem güvenlik nedeniyle hem de temiz bir çevre için mutlaka geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Piller de geri dönüşüme uygun maddelerdendir. Kullanılmış pillerin çevreye veya herhangi bir çöp kutusuna atılması doğaya çok ciddi zararlar verir. Bu nedenle kullanılmış pilleri mutlaka kırmızı atık pil kutularına atmalıyız. Hatta mümkünse şarj edilebilen piller kullanmalıyız. Geri dönüşüme uygun bir diğer madde de kızartmalarda kullandığımız bitkisel yağlardır. Bu yağları kullandıktan sonra bidonlarda biriktirip belediyelerin yağ toplama merkezlerine vermeliyiz. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.